Canım ailem, benim tırnaklarımda oje var diye yemek yapmıyorum zannetmeyin. Kara tencerede çok güzel mis gibi yemekler yapıyorum. Şu anda haşlamamız var. Haşlamanın yanına da bir sarma dolma yapalım. Hadi bakalım, malzeme toplamaya gidiyoruz. Biz bu sene çok sebze ektik. Her şeyimizi ektik. Biber, domates, patlıcan. Bakın burası bizim domates yoğunluğunda olan tarlamız. Şimdi önce lahana toplayalım. Şöyle yaprakların en güzel yerlerinden, lahanalardan karışık büyük bir sarma tenceresi yapacağız sizinle birlikte. Sarma dolma yapacağız. Şuradan dolma biber toplayalım. Daha taptaze olduğu için bu dolmalar o kadar lezzetli olacak ki. Ay, ne yaptık bak. Aman Allah'ım. Bunu anam görmesin arkadaşlar. Çünkü bizi keser. Onu hemen anam görmesin diye şuraya geri dikiyorum. Muhtemelen yarına solacak ama yarına kadar da bizi idare eder. Şöyle fesleğen koparalım. Ben seviyorum fesleğeni de dolmada. Şimdi bir de bak, aa, burada ne gördüm bakın. Acırlar dökmüş. Şöyle gizli gizli ağacın gölgesine oturup şunu bir yiyeyim bakayım. Baya da güzel taptaze. Acırı biliyor musunuz siz? İyiyim o köstebek gibi orada acır yiyorum, görüyorsunuz. Ben acırı kısırda falan da çok seviyorum. Çok severek yiyorum. Bizim domatesler daha yeni yeni kızarmaya başladı. Bu biraz çakır ama olsun. Şöyle iki tane de soğan sökeyim, taze soğan. Ops, bakın gördünüz mü? İşte köyde yaşamanın en güzel yanı her şeyin bedava olması arkadaşlar. Bu niye dışına düştü ya? Hiç sepete giresi yok. Böyle malzemelerimizi topladık. Şimdi size, burası bizim villamız arkadaşlar, köydeki. Villamızın içine doğru gidiyoruz. Biraz da şuradan taptaze bağ yaprakları toplayalım. Çünkü karışık bir dolma tenceresi yapacağımız için, sarma dolma yapacağımız için şöyle bu kadar da bağ yaprağı topladım en tazesinden. Bunları da atıyoruz. Burası annemin her şeyini ararsam var dolabı arkadaşlar. Buradan bir konserve alıyoruz. Çünkü domatesimiz çakırdı, topladığımız domatesler. O yüzden olmaz. Burası bizim mutfak dolabımız. Biz her zaman sadelikten yanayız. Öncelikle toplayıp geldiğimiz sebzeleri bir güzel yıkıyoruz. Tarifimize yavaştan başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Bir koca tencere sarma için. Burada biraz hızlandırıyorum arkadaşlar. Çünkü zamanımız çok gitmesin diye. İyice lahanalarımızı, yapraklarımızı yıkıyoruz. Biraz tuz ilave ettikten sonra bu tenceremizin kapağı dışarıdaki kara tencerede olduğu için arkadaşlar, ocağın içindeki şöyle bir tabak koyuyorum. Bu da işimizi görür. Bu burada haşlarken ben şimdi ne yapayım? Size malzemelerimizi sayayım. Burada pirinç ve bulgurumuz var arkadaşlar. Burada baharatımız kimyon ve karabiber. Bu da sabahtan kalan patates kızartmasının yağı, maydanoz, fesleğen, salça ve dolma biberlerimizi de daha temizlemedik. Keşke özel yeteneklerimiz olsa da böyle hepsini bir anda böyle okus pokus deyince karışmış olsaydı. Oo, mis gibi bir harç hazırladım, görüyorsunuz. Şimdi bu kadar dolmayı kim yapacak, sarmayı? Burayı da sihirle halledelim. Okus pokus tencereye sarmalar yapılsın ve girsin diyoruz. Evet, sarmamız hazır. Şimdi bunu alıyoruz. Ocaktaki haşlamamız haşladı. Bunu yerine koyuyoruz. Öncelikle bunu indiriyoruz. Bu öbür tencerenin kapağıydı. Bunu alacağız. Diğerine kapatacağız. Böyle bunu da yerine koyuyoruz. Odun ateşinde pişen bütün yemeklerin tadı enfes olur bence. Bu da piştiği hali arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Çok güzel bir sarma dolma tenceresi. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki video için takipte kalın. Mis gibi yaptım, çok hamaratım.